Seans ortasına hoş geldiniz. Evet, Cemre Nur Karaca'ya gidiyoruz ve yanında Zincir Mağazalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Tınastepe var. Cemre Nur Karaca, sözü size bırakıyorum.
Pelin merhaba, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Senin de bahsettiğin gibi Z M D Başkanı Serhan Tınastepe yanımda. Sektörle ilgili son gelişmeleri, değerlendirmeleri alacağız. Serhan Bey, öncelikle konferansta da konuşuldu. Aslında sektörün en önemli gündem maddelerinden bir tanesi de enerji maliyetlerinin artışı. Önümüzdeki dönem Ocak ayı da geliyor. Yeni zamlar da aslında gündemde. Neler söyleyeceksiniz?
Birçok mağazamızda elektrik için ödediğimiz ücret neredeyse kirayı geçmiş durumda. Dolayısıyla şu anda perakendecilerin en önemli gündem maddelerinden bir tanesi. Özellikle alışveriş merkezi mağazalarında biliyorsunuz ayrı bir tarife uygulanıyor ve cadde mağazalarda ödediğimiz kilowatt saat değerinden daha yüksek bir kilowatt saat değeri orada ödemek durumunda kalıyoruz. Bu nedenle Türkiye Alışveriş Merkezleri ve Perakendeciler Federasyonu bünyesinde bir enerji komisyonu kurduk. Burada ne yapabiliriz? Bu problemleri nasıl çözebiliriz? Kamuyla işbirliği yapıp belli başlı enerji yatırımlarını nasıl hayata geçirebiliriz? Ve bilançolarımızdaki bu elektrik faturası yükünü nasıl düşürebilirizle ilgili T A M F nezdinde çalışmalar yapacağız.
Yüzde kaç arttı bilançolardaki bu enerji, elektrik maliyeti? Bir de e, bazı bölgelerde bu, e, bu kiradan fazla elektrik geldiği için satışlar da aslında iç piyasada yerli tüketiciden çok iyi gitmediğini aşağı yukarı verilerden de biliyoruz. Kapanan mağazalarda oldu mu? Bölgesel olarak soruyorum.
Henüz böyle bir durum söz konusu değil. İç talep canlılığını sürdürmeye devam ediyor. Turizm etkisi de bunu belirli lokasyonlarda çok ciddi anlamda tetikliyor. Fakat tabii ki cirolardaki artış adetsel değil, tamamıyla cirosal artış, yani enflasyonist etki. Enflasyon etkisiyle tabii ki geçen yılın aynı dönemine göre daha yüksek cirolar yapıyoruz ama hala pandemi dönemi adetleri yakalayabilmiş değiliz. Bu noktada tabii cirolarımızın enflasyon etkisiyle artmış olması henüz bilançolara tabii ki bu elektrik giderinin olumsuz yansıması neticesinde bir mağaza kapama kararı verebilecek bir süreci henüz başlatmadı. Ama şu anda yeni yeni karşılaştığımız bir durum. İç taleple de çok doğru orantılı olmak kaydıyla önümüzdeki süreçte özellikle bu noktada verimsiz mağazaları ne yapacağımız önümüzde bir gündem maddesi olarak duruyor diyebilirim.
Şimdi kozmetik tarafına da gelmek istiyorum. Orada da e, maliyetler epeyce arttı. Alım gücü düştüğü için satışlar ne durumda? Orada bir taksit e, yasağı da söz konusu. Neler söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Bildiğiniz gibi belli kategorilerde kredi kartına taksit e, yasağı getirilmişti. Cep telefonu ve altın da bunlardan bir tanesiydi. Yine aynı şekilde kozmetik de bu yasak kapsamına alınmıştı. Süreç içerisinde hem cep telefonunda hem mücevheratta, altında taksit yasağı, kredi kartına taksit yasağı esnetildi. Fakat e, kozmetikte bu yasak hala devam ediyor. E, konuyla ilgili kamu otoriteleriyle taleplerimizi paylaştık. Kozmetik e, Türkiye için çok kritik bir sektör. Son beş yılda muazzam sıçrama yapmış bir sektör. Yine ihracat ve üretim bacağında da çok güçlendiğimiz bir sektör. Dolayısıyla hem iç talebin canlandırılması hem de tüketicilerin kozmetik ürünlerine daha rahat ulaşabilmeleri adına bu taksit yasağının kaldırılmasını bekliyoruz.
Yani turizm etkisini saymazsak eğer, yani onu ayırt edebiliyor musunuz bilmiyorum ama yerli tüketicinin bu kozmetik alışverişinde bir düşüş gözlemleniyor mu?
Covid döneminde gözlemleniyordu. Özellikle maske kullanımıyla birlikte e, kadınlarda e, belli başlı makyaj ürünlerinin kullanımında azalma yaşamıştık. Fakat artık hem Covid etkisinin azalmaya başlaması hem maske kullanımının azalmaya başlamasıyla birlikte eski günlerine döndü diyebiliriz. Kozmetik sektörünü şu anda en ciddi derecede olumsuz etkileyen konu kredi kartına taksit yapılamıyor olması.
Son olarak çok kısa bu yabancı markaların döviz bazında ödediği kirayı da e, sormak istiyorum sizlere. Yerli e, markalar T L bazında fakat yabancı markalar döviz bazında kira ödüyor. Bu sorunu konuştunuz mu? Bakanlık nezdinde bir ilerleme olacak mı önümüzdeki süreçte?
Olacağını umuyoruz. Burada bir gerçekten haksız rekabet olduğunu düşünüyoruz. Çünkü iki bin on sekizde biliyorsunuz çıkan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Türkiye'de dövizle kira artık son bulmuştu. Fakat yasada bir istisna yaratıldı sonraki aşamada. Yabancı yatırımcılara ya da şirketinde herhangi bir yabancı ortak olan şirketlere dövizle kiralama devam etmeye başladı. Şu an gerçekten Türkiye'ye sadece ürünlerini satmak için değil, biliyorsunuz Türkiye bir tedarik cennet. Birçok şirket Türkiye'den birçok ürünü tedarik ediyor. Burada reel sektörü çok ciddi anlamda canlandırıyor ve dünyadaki bütün mağazalarına Türkiye'den ürün gönderimi sağlıyor. Yani bizim birçok üyemiz Türkiye'de yaptığı cironun belki üç dört katı Türkiye'den ihracat yapar durumda. Dolayısıyla muazzam bir çarpan etkisi var ve ekonomiye muazzam bir katkısı var. Biz bu tarz uygulamalarıyla, bu, bu tarz uygulamalarla onların önünü kesmemeliyiz diye düşünüyorum. Umuyorum ki bu yanlış da bir gün son bulacak çok kısa bir zamanda diye umut ediyorum.
Çok teşekkürler Serhan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet Pelin, Serhan Bey'den görüşlerini aldık. Sözü tekrar sana bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Cemre Nur Karaca aktardıklarınız için.